Bu üç uygulamadan biri hayatını değiştirecek ama hangisi? Şimdi sonuncu uygulamada çok güzel bir şey buldum. Nasıl buldum bunu ben de bilmiyorum ama size şimdi tek tek göstereceğim bunları. Şimdi öncelikle sohbet uygulamalarından inceleyeceğimiz, inceleyeceğimiz bir de konuşabilirsem inşallah çok şeyler anlatacağım. Ee, şu en alttaki duran mor simgeli Chero uygulaması. Bu sohbet uygulamasına giriş yaptığımızda e, öncelikle internet bağlantısıyla ilgili bir uyarı sürekli çıkıyor. Neden bilmiyorum. İnternetim aslında şu an çekiyor iyi ama Wi-Fi'ye de bağlıyım. Bu sürekli geliyor. Ee, şimdi burada yeni arkadaşlarla tanışmak için e, izinler gerekiyor. Eğer kamera ve mikrofon iznini verirseniz e, o zaman açılacaktır. Şimdi ayarlara gidiyoruz. Bu uyarı çıkacaktır size. Çıktığında mikrofon ve kamerayı şu şekilde açtığınız zaman uygulamaya tekrardan eğer geri dönerseniz uygulama paneli kapanıp tekrardan açılacak ve şu an açıldı. Ee, burada cinsiyet seçimini yapabildiğiniz bölüm var. Hemen eşleşmeye başla dediğinizde de bağlanıyor. Ee, long bölümü var. Burada kullanıcılar var. Bu kullanıcıların hepsi Türk. Ee, sayfanın en altına indiğiniz zaman yenile dediğinizde sayfayı yeniliyor. Mesela bir tane kullanıcıya e, giriş yapalım ve gösterelim. Şimdi sayfayı tekrardan bir yenileyelim. Bakın gördüğünüz gibi e, sadece kadın profilleri ve hepsi Türk. E, giriş yaptığınız zaman alta doğru indiğinizde kişinin cinsiyeti, ondan sonra hangi ülkede olduğu, e, hakkında olan bölümü ve davranış puanlarıyla ilgili olan bölümler var. İsterseniz buradan takip edebiliyorsunuz ve e, artık o kişiyle sürekli olarak eşleşme yakalayıp konuşabiliyorsunuz. E, üst tarafta bildirimler bölümü var. Bildirimler bölümünde size gelen e, topluluk kuralları ile ilgili bir ihlal varsa burayı kontrol etmeniz gerekiyor. Aman diyeyim burayı atlamayın. Çünkü eğer burada herhangi bir ihlal durumu bir şey varsa o zaman e, hesap kapatılabiliyor. Seç ve eşle bölümü var. Burada otomatik olarak seçiyor e, ve ondan sonra size görüntülü sohbet edebilmeniz için kullanıcılar sunuyor. Şimdi buraya dokunun diyor mesela. Görüntülü sohbete bastığınız zaman bakın beklemede yazıyor. Bir kişi beklemedeymiş mesela şu an. Direkt bununla iletişime geçebiliyorum. E, sohbeti başla dediğiniz zaman da başlamış oluyor. E, ama şu an ekran kaydı durmaması için sohbete başlamayacağım. Bu arada bazı noktalarında ekran kaydı gidiyor. O yüzden kusura bakmayın, gösterebildiğim yerlerini göstermeye çalışıyorum dostlar. E, üç çizgiye bastığınızda burada e, filtre bölümünde kadın erkek seçimi ücretsiz ve bu mükemmel bir şey. Birçok uygulamada bunlar için işte spin, altın e, ya da puan vesaire bir şeyler istiyordu. Ama bunda hiçbir şey istememesi çok güzel. Dil tercihi bölümünü istediğiniz dili seçebiliyorsunuz. Mesela Türkçeyi seçtim. Geri çıktım. İndim aşağıya doğru. Bakın Türkçe kaydet dedim bunu. Artık sadece Türkiye'de Türkçe dil konuşanlar çıkıyor. Ondan sonra ürünlerin bölümüne bastığınızda mesaj ürünü yazıyor. dokuz saat kaldı diyor mesela. Kullan diyorsunuz bunu. Ee, ve dokuz saatlik kullanım için size bir şey veriyor. Ne olduğu konusunda çok fazla fikir sahibi değilim. Ama böyle bir şey bu uygulama. Mesajlar bölümünde size gelmiş olan mesajlar var. Henüz daha mesajım yok. O yüzden bomboş.
Bu uygulama böyle bir şey, tamam mı? Şimdi gelelim diğer uygulamaya. Şimdi diğer uygulamada R C, pardon L V C, şuradaki kamera işaretinin olduğu yer aslında video kamera gibi. Şimdi uygulamaya giriş yaptığımız zaman burada alt tarafta filtreleme bölümü var. Filtreleme bölümünde burada ne yazık ki e, erkek ve kadın seçimlerini ayrı ayrı yaparsanız V I P üyelik istiyor. Yani pro versiyonunu almanızı istiyor ücretli. O yüzden biz ne yapıyoruz? Her ikisini de kullanıyoruz. Yani ücretsiz olan her ikisi de. Her ikisini dedik, tamam mı? Ondan sonra iptal diyorsun. Abone ol demiyorsun. Şimdi burada e, kişilerle aynı Tinder mantığıyla sola doğru kaydırdığın zaman e, o kişiyi geçiyorsun. Sağa doğru kaydırdığın zaman e, bir reklam çıkıyor. E, ondan sonra reklam bitsin. Şimdi her sağ kaydırdığında reklam çıkması işte premium almadığımız için ücretsiz versiyonunda ne yazık ki böyle şeyler oluyor. Ama olsun, bir iki reklamdan bir şey olmaz. En azından uygulamayı kullanabiliyor muyuz? Kullanabiliyoruz. Ee, sağa doğru kaydırdığınızda o kişi e, arka planda beklemede kalmış oluyor ve e, herhangi birisiyle, nasıl diyeyim şimdi? Mesela siz sağa doğru kaydırdınız ya birini. O kaydırdığınız kişi e, açtığında, aktif olduğunda siz de aktifseniz direkt görüntülü görüşmeye başlayabiliyorsunuz. Ya da alt tarafta şey var. Mesela şunu bir dislike diyelim. Şimdi burada bir kullanıcı geldi değil mi? Şunu da geçelim. Bir kullanıcı geldi. Bakın alt tarafında bir kamera işareti var. Ve bu kamerada e, yani şu an o karşı tarafta kamerası açık. Ben eğer direkt basarsam şu alt taraftaki şu ikona karşı taraftaki kişiyi görebiliyorum ve direkt konuşmaya başlayabiliyorum. Üst tarafta mesajlar bölümü var. Burada gelen mesajları ben sizlere gösteremeyeceğim. Birazcık fazla yoğun mesajlar var. Şimdi burada <laughs> mesajlar bölümü var. Ee, size gelen mesajlar ve arkadaşlar bölümünde de eklemiş olduğunuz arkadaşlarınızı görüntülüyorsunuz. Geri doğru çıktığınız zaman şu üst taraftaki simgeye bastığınızda burada sizin profiliniz çıkıyor. Profilde ayarlamanız gereken şey şu. E, ikisini de arıyor yazıyor ya. Şimdi bak burada normalde aylık otuz T L'lik bir şey var. Ee, eğer reklamları kaldırmak istiyorsan, ondan sonra sınırsız beğeni yapmak istiyorsan, cinsiyet filtrelemesi yapmak istiyorsan vesaire diye bölüm var. Ee, buradan isterseniz ücretli alabilirsiniz. Aylık otuz T L ama ben ücretsiz versiyonlarını göstermeye çalışıyorum. Ücretsiz de her ikisi de arıyor orada kalması gerekiyor. Selfie videosu olan bölüm var. Eğer bu selfie videosunu çekerseniz, e, sizin profilinize giren kişiler o videonuzu izliyor ve daha fazla kişiyle aslında eşleşiyorsunuz ya da onlar daha fazla kaydırıyorlar gibi gibi. Bu uygulamada böyle bir şey. Şimdi geldik diğer son uygulamamıza. Son uygulamada Humu. Şuradaki M işaretiyle olan. Şimdi bak bu uygulamada farklı farklı şeyler var. Şimdi uygulamanın arayüzü bu şekilde, tamam mı? Aşağıya doğru indiğin zaman burada, e, istediğin kullanıcılarla bağlanabiliyorsun. İstersen, e, üst tarafta aktif, yerel ve sıcak olan bölümler var. Aktif bölümüne basarsan Ee, bir süre geçtikten sonra şu an sistemde aktif olanları, yani halihazırda uygulama açık ve konuşabilecek olan kişileri gösteriyor. Onların listesi burada. Şimdi buradan istediğin kişiyle mesela atıyorum şuradan bir tane kullanıcıya girelim. Alt tarafta bak gördüğün gibi mesaj bölümü, beğeni bölümü, işte dislike bölümü. Bir de şurada bir işaret var. Bunu daha önce denemedim. Şimdi mesela mesaj bölümüne gireceğim. Tamam mı? Cinsiyeti, işte boyu, yaşı vesaire tüm özellikleri yazıyor. Ee, uygulamada bir şey var. Biraz sonra göstereceğim. Şimdi dikkatimi çekti. Size söylemediğim için o yüzden dikkatinizi çekmedi. Dur birazdan diyeceğim onu. Şimdi bak buradaki mesaj ikonuna bastım, tamam mı? Ben buradaki kişiye direkt bu şekilde mesaj gönderebiliyorum. Tamam mı? Göndermek dedim. Gönderemedim. Neden? Çünkü günlük sınıra ulaşmışım. Heh, şimdi geleceğim oraya. Şimdi burada e, bir aylık yüz T L'ye satın almamızı istiyor bizim. Tamam mı? Bu bir aylık satın almayı vesaire yapmıyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musun dostum? Buradan çıkıyoruz. Mesajı gönderemedim ya ben. Çıktım. E, uygulamayı e, ayarlarına girip ayarlardan uygulama verilerini sil diyeceğim. Bunları gösterdikten sonra onu da yapacağım. Ayarlardan uygulama verilerini eğer silersen e, ne olacak? Otomatikman uygulama seni daha yeni açmışın gibi algılayacak ve o yirmi dört saatlik sınır tekrardan başlamış olacak. Böyle böyle arka arkaya kullanmaya devam edeceksin. Bu da ufak bir taktik işte. Ücretli almadan ücretsiz kullanmak. Şimdi buradan like atabiliyoruz. Bak beğeni başarıyla gönderildi diyor, tamam mı? Şu an mesela bende sınır vardı ama konuşmak için sınır var. Like için sınır yok. Beğenebiliyorum. İstersen böyle beğeniyi de tekrar üstüne basarak geri alabiliyorum. üç noktaya bastığınız zaman eğer kişiyi rahatsız olduğunuz bir görseli veya konuşması bir şeyi varsa ya da açıklaması varsa engelleyebilir ya da rapor edebilirsiniz. Ee, şimdi şurada albümler bölümü, doğrulandı bölümü falan var. Şimdi doğrulandı olan bölümde e, kişilerin e, profil videolarını, hani selfie videosu demiştim ya, onu çekmişler. Daha önceki uygulamadaki gösterdiğim selfie videosu gibi bunda da var. E, ve doğrulama adımlarını yapmışlar. İşte kamerada şey yaptırıyor. Mesela elinden iki yap diyor. İşte e, elinde şöyle tut böyle tut falan diyor. Ön kamerayı aç diyor. E, öyle senin gerçek kişi olduğunu doğrulamaya çalışıyor. Zaten doğrulama rozeti geliyor sonra. Bak üstte gördüğünüz gibi e, yeşil ikonlar gelmiş. İşte şu yeşil gördüğünüz ikonlar aslında bu kişilerin doğrulanmış profil olduğunu gösteriyor. İsterseniz buradan like gönderebiliyorsunuz ama buradaki like göndermeye çalıştığınızda gene bir engelle karşılaşacaksınız. Bunu açmanın da yolu nasıl? Şimdi burada bulanık olarak görüyorsun ya. Bulanık olarak gördüğün listeye gelip de eğer aynı görseli bulursan, işte mesela buldum görseli, tamam mı? Buldum diyelim. Buradan like'a bastım. Bak beğeni başarıyla gönderildi. Neden? Öbür tarafta doğrulanmış yerinden yaptığın zaman aynı kullanıcı ücret isterken burada herhangi bir şey istemiyor. Şimdi geri çıktım. Burada e, video sohbet bölümü var. Başla dediğin zaman videoya başlıyor ve karşı tarafla eşleşiyorsun. Görüntülü görüşebiliyorsun. Ama şu an ekran kaydı duruyor. Böyle bir oyun yeri var. Tamam mı? Bu ne biliyor musun? Şimdi balık yakalanma oyunu gibi basıyorsun. Bak şimdi bu balığı tuttum, tamam mı? Buradaki balıktaki olan kullanıcı benim bağlandığım insanlar bölümüne geldi. Şimdi mesela nerede ki? Şuradaki e, balığı tutalım. Bak burada da gene bir kullanıcı geldi. Bağlandığım insanlar iki dedi. Tamam mı? Bu şekilde balıkları yakaladığın zaman mesela şurada sarı balığı yakalayalım şimdi, gelsin. Hop, sarıyı aldık. Bak. Aha, sarıda da sarışın birisi varmış. Şimdi bağlandım linkler diyorum. Tamam mı? Sonra üstüne basıyorsun. Bak bunu direkt e, oradaki oyundan eşleşmeyi aldın ve direkt sohbet etmeye burada başlayabiliyorsun. Tamam mı? Ondan sonra ses kaydı falan gönderebiliyorsun. Heh, şimdi söyleyeceğim şeye geleceğim bak. Dur. Topluluk bölümünde kişilerin Instagram storyleri gibi paylaşmış olduğu görseller falan var. Şimdi çok fazla inemiyorum. Aşağılarda çünkü riskli bazı resimler vardı. Ee, daha aşağıya inmeyeyim. Şimdi bir tane kullanıcı da göstermem lazım. Şuradan herhangi bir kullanıcıya giriş yapalım, tamam mı? Kullanıcıya biraz aşağıya doğru indiğin zaman aranan bölüm var. Bunu e, ilk uygulamayı açtığınızda size diyor ki cinsiyetiniz ne ve ne arıyorsunuz diyor. Burada kadın, erkek, erkek erkek, kadın kadın, e, kadın çift, erkek çift gibi bazı seçenekler var. E, kullanıcılar eğer burada e, nasıl bir istekleri varsa e, ona göre sayı yapıyorlar. İşte arananda mesela erkek çift demiş. Anladınız işte topluca. Neyse çok e, saymaya <laughs> gerek yok. Bu uygulamada böyle değişik bir şey var. Yani uygulamaya giriş yaparken ilk başta şeyi soruyor zaten. Diyor ki e, cinsel yönelimin ne falan diyor, tamam mı? Ondan sonra yönelimini seçtiriyor. Sonra aradığın ne diyor. Sonra aradığındaki özellik ne falan diye böyle bir sürü sorular soruyor. Bana bayağı anket yaptırdı. Ben kendimi çok tuhaf hissettim kurarken. Ondan sonra nedenini burada gözükmeyeceğini düşünerek ben bazı ayarlar yapmıştım. Profile o yüzden girip de gösteremiyorum şu an. Sonra burada aranan bölümüne giriyormuş ve herkese gözüküyormuş. O yüzden seçtiğiniz şeyler herkese gözükecek. Bunu unutmayın dostlar. Ee, uygulama da böyle bir şey. Yani şu üç tane uygulamayı size göstermiş oldum dostlar. <laughs> Evet, bir sonraki sohbet uygulaması inceleme videosunda görüşürüz diyorum. Ben Cengiz. Sürekli yeni içeriklerle seninleyim. Burası senin de kanalın dostum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutma. Bay bay.